Aydın'ın Efeler ilçesinde on yaşında ayakkabı tamircisine çırak olarak başlayan Ali Demir kırk yılda ayakkabı tamircisinin ustası oldu. Çırak olarak başladığı bu dükkanda en büyük şikayeti ise çırak bulamamak. Aydın'da on yaşından beri ayakkabıcılık yapan ve çırak olarak başladığı dükkanın ustası olan Ali Demir meslek hayatındaki değişimi ve sektörün geldiği noktayı anlattı. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu olan Ali Demir, çıraklık dönemini ve bu işin zorluklarını, mesleği yaşatmanın önemini vurguladı.
on yaşından beri bu iş yerindeyim. on yaşından beri çırak olarak girdim ve o zamandan beri devam ediyoruz bu şekilde. Burada başladım. Rahmetli ustamın yanında babam çırak olarak verdi. Eti de kemiği de senin dedi. O zamandan beri devam. Bizden sonra da artık bitti artık yani. Son nesiller yani.
Çıraklık döneminin geride kaldığını ifade eden Demir, günümüzde insanların yeni ayakkabı almak yerine eskilerini tamir ettirdiğini belirtti.
Çırak bulabiliyor musun peki?
İşte ondan müzdaribiz zaten. Çırak artık olayı bitti. Bizden sonraki nesillerde şey yok. Çırak olayı yok. En son nesil biziz. Ondan sonra artık tamirat olayı yok. Sen çarşıda beş tane tamirci var. Beşinde de kimse yok. Herkes tek başına yapıyor yani. Burada aklına şu gördüklerin ne varsa hepsini tamirini yapıyorum. Ayakkabı, çanta, deri ceket bazılarını yapıyorum. Spor ayakkabısı, aklına ne gelirse hepsini yapıyoruz burada.
Eskiden olduğu gibi yeni ayakkabı siparişi almak artık zorlaşmışken tamir işleri gün geçtikçe artıyor.
Sipariş üzerine yapıyordum. İşte çırak olayı olmadığı için sipariş tamir olayı, tamirden dolayı sipariş olayı bitti. Onu kaldırdık artık.
Ayakkabı, çanta ve diğer deri ürünlerinin tamirini yapan Demir şöyle devam etti.
Tamir. Şu anda zaten tamirde revaçta e, halkın alım gücü düştükçe e, mesela öndeki sporlar mesela yığılma. Yani onlar mesela tamam mı artık vatandaşın yokluğundan tamirat şu anda patlamada. Yani yeni ayakkabı şu anda olayı yok. Vatandaşın alım gücü de yok yani daha doğrusu.